Telkin vermesek olur mu?
Defnedilmiş olan bir cenazenin veya kabrin başında ona bazı oradaki sorumluluklarını hatırlatmaya yönelik yapmayanları hatırlatarak yapmasını cenaze sahiplerinin o görevliye bunu hatırlatmasına fayda olduğunu düşünüyorum. Yapılsa iyi olur. Evet.
Cenaze defnedildikten sonra geliyor, diyor ki işte telkin verecek kişi işte ey Allah'ın filanca ölü kulu sesleniyor ona. İşte hatırla, sen şöyle şöyle bir adamdın, şimdi öldün. Biraz sonra İzâ câel melekâni yes'elâni an rabbik. İki tane melek gelip sana soru soracaklar. Rabbin kim? Fekul, onlara de ki Rabbi Allahu, işte Rabbim Allah'tır ve diniyel İslam'ı, dinim İslam'dır ve Nebiyyi Muhammedun aleyhissalatu vesselam.
Bir de Arapça telkin veriyor ya da Arapça öğreniyor.
Şimdi ben bir gün böyle bir cenaze merasimindeydim. Arkadaşın biri telkinde bulunuyor. Şöyle bir yanaşayım dedim, bakayım tam neler söylüyor diye. Bir baktım ki yanlış okuyor. Dedim ki arkadaş dedim, bu alttaki adam Arapça bilmiyor dedim bak. <laughs> Buna madem yardım yapacaksın, buna anladığı dilden yap. Bu zaten sıkıntıda vatandaş. Bir de onu anlamadığı dilden söylüyorsun. Üstelik bir de yanlış okuyorsun. İyi ki de anlamıyor. Yani anlasa ne olacak? Anlayamayacak bir durumda zaten sıkıntıda. Bakın komediye dönüşüyor işte. Herkes gülüyor. Niye? Adama yardım yaptığını iddia ediyorsun. Ama Kur'an diyor ki kabirlerdekilere duyuramazsın. Peygamberimize diyor. Üstelik hiçbir şekilde duyuramazsın diyor. Hatta başka bir ayette Meryem suresinin son ayetinde diyor ki Rabbimiz peygamberimize ve keme ehlekna kablehum min karnin. Bizim bunlardan önce nice nesiller helak ettik. Hel tuhissu minhum min ahadin ev tesma'u lehum rikza. Sen şimdi onlardan herhangi bir varlık emaresi hissedebiliyor. En küçük bir cılız ses olsun duyabiliyor musun diyor peygamberimize. Peygamberimiz onlardan duymuyor. Bizim telkin veren adamların bir kısmı bazen böyle yalandan mezara eğiliyor. Sanki oradan bir şey duyuyormuş gibi böyle trans haline geçiyormuş gibi böyle lahuti bir görüntü veriyor filan.
Etraftan da bakan zannediyor ki lan hoca aşağıdan ses alıyor herhalde. Sessiz olun filan böyle dikiliyor. O şey İzâ câel melekâni yes'elâni an rabbik. Biraz sonra iki tane melek gelip sana soracak Rabbin kim? Fekul Rabbi Allahu, de ki Rabbim Allah ve diniyel İslam, dinim İslam ve Nebiyyi Muhammedun aleyhissalatu vesselam ve kitabiyel Kur'an. İşte kitabım odur, peygamberim Hazreti Muhammed'dir filan de diyor ona yukarıdan aşağıya. Ben de bir tanesinin arkasına yanaştım bir gün, dedim ki alo, aşağıdaki Arapça anlamıyor dedim. Madem bir yardım yapacaksın Türkçe söyle adama. Anlamıyor dedim. Hadi Allah'tan ki Arapça anlamıyor, iyi ki de anlamıyor. Çünkü yanlış okuyorsun dedim. Yanlış okuyorsun dedim, adamın kafasını karıştırma.
Hocam çaktırma dedi, ben de anlamayarım dedi. Ha. Tabii sen de anlamıyorsun, kimse anlamıyor yani. Öyle. Ben de şimdi bunu böyle anlatıyorum. Diyorum ki ya iki tane melek geldi sana soruyor. Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim, kitabın ne? Kitabın ne? Kur'an. Hani meleğin kafası kızdı, sordu sana. Bu okumasını biliyor musun? Yok. Ha, okumasını biliyor musun? Nasıl olsa yakaladı seni orada. Ne olsa sorabilir. Diyebilir misin ki dur telkin veren hocayı çağırayım? Gelmez. Baban olsun yanına gelmez. Vallahi gelmez.